Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Azat. Bugün sizlerle birlikte videomu bana like atın. Bunu göstermek istiyorum size. Neden kuşum aslan. Günde galiba iki videomu atıyorum. Bugün size şöyle bir yuvalık yaptığını göstereyim.
Şekilde birleştirmeniz gerekiyor.
Görelim. Şöyle.
Gördüğünüz gibi.
Siz de öğrenin bu arada arkadaşlar, adını öğrenmek istiyorsanız okuyun. Kaç 2020 mi bu? Oy fazlamız 2017 mi? Like katsız.
Hemen onu da yapıştırıyorum.
Hatta şunu izleyelim. Şunu izleyelim. Bakın bunu çok iyi dinleyin. Ben de dinleyeceğim. Siz de dinleyin. Ya şuna. Çok kötü bu arkadaşlar ya. Hasta galiba kuş. Valla bu bayağı kötü bir şey. Baksana. Ay niye açılmadı acaba bu? Allah Allah. Bu arada arkadaşlar böyle bir şey varsa kusurunuz. İzledim de Allah'ı yapamadım. Siz de izlemek istiyorsanız ama izlemeyin ben. Uyarıyorum. Uyarıyorum, izlemeyin. Niye açılmadı? O zaman bunu izlemeyin. Ya kuşlar bir oraya. Heh, bu arada.
Muhabbet kuşları da insanlar gibi farklı duygulara sahip hayvanlardır.
Heh. Dinleyin arkadaşlar.
Sergilediğiniz davranışlar kuşlarınızda duygu
Niye acaba böyle oluyor ya? Allah Allah, olmuyorsa o zaman biz de kusura söyleriz. Ben söyleyeyim o zaman. Eğer kusuruz elinize söyle, ben sonra elim burada. Vermiyorsa eğer kusuruz. Vermiyorsa zorla yapmayın. Artık sizi sevmez demektir. Sevmez ben biliyorum ama yapmıyorsa kusur istemiyordur elinizi. Eğer hemen koral deniyorsa istiyordur demektir. İkinci açıldı.
değişimine neden olabilir. Bu videoda da muhabbet kuşlarınızı
Heh, dur. Ya,
size karşı soğutabilecek 11 davranıştan bahsedeceğim. Bunları bilmeniz muhabbet kuşunuzu kendinize alıştırmanız konusunda fayda sağlayabilir.
Dur dur dur. Kuşa bakın ya. Tatlılara bakın ya. Oy tatlılara bakın.
Muhabbet kuşları banyo yapmayı
Ha, aferin. Demek ki bunu bu arada ben izledim. Demek ki bana zorla yaptırmayın bakın galiba. Öyle kendine yıkanacak galiba.
seven kuşlardır. Yavru kuşlar bile içgüdüsel olarak
Abi dur bakalım bir ya. Heh, eğer kusuyorsa arkadaşlar, kusuyorsa benim gibi. Benim kusum niye kusuyor size söyleyeyim. Benim kusum çünkü oyuncaklarını kusuyor. Eğer başka yere kusarsa demek ki bir hastalığa kapılmıştır demektir. Kusunuzu yıkayın, kafesini hemen yapın. Kafesini eğer iki kuş varsa iki günde bir yapın. Bir kuş varsa üç günde ya 4 günde yapın. Çok pis kirletirseniz, yemin falan dökülürse, su falan dökülürse hemen yapın. Lütfen hemen yapın, kuşunuzu öyle bırakmayın. Lütfen.
Eğer başka bir şey ve belki İzmir'de de deprem olmuştu bayağı 2021'de İzmir'de ben şehir olarak oturuyorum.
Suyu gördüklerinde yıkanmaya çalışırlar.
Allah Allah. Dinleyin.
Ancak bunu kendi istekleriyle yapmalılar.
Oy. Durdurttum.
Onları zorla yıkamaya
Bu arada arkadaşlar İzmir'de çok şey var. Çok yağmur var ya. Şunu bir kamera kapatalım. İzmir'de çok şey ya. Yağmur fırtına var. Yağmur yok da ama fırtına var çok. Nasıl söylüyorsun baba? Bakın arkada da şey var çıplarak. Oğlum şimdi ne geldi?
çalışırsanız bu onların travma yaşamasına neden olabilir. Buna bağlı olarak hayatı boyunca yıkanma sizden korkacaktır.
Deneyin arkadaşlar, deneyin.
Zorla yakalamaya çalışmak onların hoşlanmadığı davranışlardan
Bakın benim dediğimi söylüyor, duydunuz mu? Bakın. Bakın.
korkacaktır.
Bu değil. Ha bu.
Zorla yakalamaya çalışmak onların hoşlanmadığı davranışlardan biridir. Avuçlayarak yakalamak, avuç içinde tutmak muhabbet kuşunuzun
Duydunuz mu arkadaşlar? Bakın burada da uyarı var. Benim dediğim gibi arkadaşlar. Video burada bir size de böyle bir şey gösterdim. Gösterdim.
elinize ve size karşı soğumasına neden olur. Bunun yerine kuşlara daha kibar davranılmalı, önlerine doğru parmak uzatılarak alınmaya çalışılmalıdırlar. Tırnak kesimi kuşları ürküten
Heh, evet, tırnak kesimi çok dikkat edin bak. Kusuruz Allah korusun karamasın tırnağı. Çok dikkat etmeniz lazım hadi.
durumlardan biridir. Bu işlem sırasında sıkı bir şekilde tutuldukları için travma yaşayabilirler. Bu da kuşlarınızın size karşı güven kaybetmesine neden olacaktır. Yeni alınan ve eğitim aşamasındaki kuşlarda tırnak kesimi ertelenmelidir. Parazit spreyi uygulaması kuşlarda zorla yıkanma hissi uyandırdığı için korkuya neden olmaktadır. Bir süre sonra sprey kutusu gördüklerinde bile kaçmaya çalışırlar. Tırnak kesiminde olduğu gibi sprey uygulaması da yeni
Az bir şey böyle evet. Bu arada arkadaşlar burada lakap var şeyimiz 32 milyar mı? Olur galiba 32. Burada like atın arkadaşlar. Siz biliyorsunuz. Atmazsanız atın. Bakın ben şöyle like attım. Like atmayın bildiğinizde.
kuşları kıskanç canlılardır.
Heh.
Alışkın olanlar başka
Ben de sığdığını tat bakın like atın. Ben like attım. Kaçtı? 3 trilyon mu izlenmişti tabi ya vallahi.
kuşu
Vay be. 3 trilyon ne? Like attık. Bu arada arkadaşlar adı da okuyoruz bakın. İzlemek isterseniz izleyin arkadaşlar.
sevdiğinizde size küsebilir. Zamanla size alıştıkça aileden bir üye gibi olurlar. Onların duygularını görmezden
Burada bizim internette bir şey var. Hiç bilmiyorum arkadaşlar.
gelerek seyahate giderken onları evde yalnız ya da tanımadığınız birine bırakırsanız size küsebilir.
Evet, duydunuz. Daha ve bilemediğiniz siz size çizebiliriz. Duydunuz.
Döndüğünüzde ise size karşı eskisi gibi ilgili olmayabilir.
Evet. Ben kuşumu benden böyle yapabilir miyim bu tatlılığı? Arkadaşlar videomu kapatın. Videoma like atın. Abone olun. Bu arada ne oluyor? Videoma abone olun. Bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye. Bye. Bye.